Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüzde Minecraft'ın ilk bölümünden sizinle beraberiz. Bayağıdır video atmıyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Video programı bulamadım. Sonunda çok güzel bir video programı buldum. Şimdi hemen onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Survival serimiz bu. Şu şekilde dünya tipi hileleri açacağım arkadaşlar. Sadece spawn point çekmek için, yoksa game mode'a falan almam. Zaten öyle bir şey olsa da prim yapmış sayılırım. Her neyse, şimdi oyunumuza başlayalım. Dünya yüklerse tabi. Evet, biraz video içinde kasacak. Şimdi nerede doğduk? Çok saçma bir yerde doğduk. Evet, şurada inekler falan var. Bu inekleri keseceğim. Gel bakalım. Gel bakalım, nereye gidiyorsun, gel. Arkadaşlar büyük ihtimal hemen bir şekilde evi yapacağım. Hemen bir şekilde nasıl bir sözse artık. Evi yapacağım arkadaşlar. Maden içine yapmayı planlıyorum ya da yer altına yapacağım büyük ihtimal. Ondan sonra hızlı bir şekilde gelişeceğim. Seride olacak şeyler bu arada bunlar. Hızlı bir şekilde gelişeceğim. Ondan sonra seriyi belki 20 ya da 25. bölümde bitireceğim. Ondan sonra farklı bir oyun istiyorsanız ona geçebilirim. Her neyse, şimdilik bir etimizi yiyelim şöyle. Şurada güzel kömürlerimiz de varmış. Şimdi fazla açlık harcamak istemiyorum. Şimdi gidip şuradan ağaçlarımı keseyim. Hızlı bir şekilde şu ortaya ya da şu maden evine bir yere ev yapacağım. Bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde game rule çekmek istiyorum. Çünkü ölünce eşyalarım gitmesini istemiyorum ilk dakikalarda. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde ayağımızı diyorum, ağacımızı kıralım. Arkadaşlar bu uzun süreden sonra ilk videom olduğu için birazcık amatör olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Tamam. İlk önce ilk ağacımızı kırdık. Bir tane ağaç sanırım yeter bize şimdilik. Tamam. Şuraya şundan koyalım. Tamam, şu şekilde. İlk öncelikle hızlı bir şekilde taşlarımı kıracağım. Ve sonra şuradaki bütün inekleri kes. Aa, burada da maden varmış. Bir dakika. Nerede? Şunu alalım.
Şunları hızlı bir şekilde keseceğim arkadaşlar. Taşlarımı alayım. Şöyle 10 tane. Şunu da şöyle yerleştirelim. Büyük ihtimalle bir buraya yapacağım. Ha, bilmiyorum, başka bir yere de yapabilirim. Ha, direkt kutu evde yapabilirim. Şöyle 15 tane alsak sanırım yeter bize. Tamam. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir tane kazma yapacağım. Şunların hepsini şöyle bir çubuk yapalım. Peki sen de gel. Bir tane de balta yapalım. Bir tane daha kırmak istiyorum. Bir dakika, doğru, bundan yaptık. Şimdi bir tane de fırın yapacağım. Şöyle elimde bulunsun. Şunları alalım hızlıca. Bu arada buna hiç ihtiyacımız kalmadı. Şöyle 1, 2, 3. Şunu bir geri at. Sen şuraya gel, tamam. Böyle birazcık daha düzenli bir envanterimiz oldu arkadaşlar. Bu arada umarım bu da 10 dakika çekmiyordur en fazla. Çünkü bilmiyorum yani, hiç kullanmadım bu programın daha önce. Büyük ihtimal bununla da arkadaşlar LoL videosu ya da CSGO diğer oyunların videoları gelecek. Çünkü programın kendi içinde oyunları gösteriyor, çekebileceğimiz oyunları. Peki. Şimdi ilk öncelikle hızlı bir şekilde şunu alıp yukarı çıkıp ağaç keseceğim. Şu ağaçlardan. Bu arada arkadaşlar başka oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya çekebileceğim oyunlar şunlar arkadaşlar: Team Fortress 2, Minecraft. Yani zaten şu an Minecraft çekiyorum. CSGO, ondan sonra League of Legends, Unturned. Bu tür oyunları çekebiliyorum arkadaşlar. Program buna izin veriyor. Ama çok düşük FPS alıyorsunuz bu programla. 31 FPS ve 6 görüyorsunuz. Bazen 36'ya çıkıyor. Yukarıda görünüyor bilmiyorum ama büyük ihtimal görünmüyordur. Şimdi bize 10 tane et yeter de artar büyük ihtimal. Şu an büyük ihtimal bu seri bayağı bir gelişecek. Sonra bir sunucu açacağım. O sunucuda da multiplayer oynayacağım arkadaşlarımla. Onları da beğenirsiniz umarım. Yani şimdiden neden söylüyorum bunları diye soracak olursanız, önceden haberini vereyim.
Yani büyük ihtimal çekeceğim arkadaşlar çünkü çok fazla boş vaktim var. Geceleri, yani sürekli olarak geceleri girdiğim için bilgisayara çok fazla vaktim oluyor. Geceleri büyük ihtimal Team Fortress 2 videoları gelecek arkadaşlar. Çünkü sabahları girdiğimiz zaman çok fazla küçük çocuk, yani küçük insan da oluyor oraya. Küçük kardeşlerimiz de oluyor. O kardeşlerimiz çok gürültü yapıyor. O yüzden fazla ses çıkmıyor. Sustur diyorsunuz biliyorum şu an içinizden. Yani sustur sustur nereye kadar? Hiç zaten susmuyorlar. Her neyse, ben bir geri zekalıyım arkadaşlar. Neden diye soracak olacaksınız. Normal. Çevrilmiş odun yapmadım. Neyse, bunlar burada pişe dursun. Crafting table'da şöyle yanına koyalım çünkü gerekli olacak. İlk öncelikle 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, şöyle dörtlük yapalım. Tamam. Buraya boş kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, daha 8 olsun. Tamam. Bir dakika, burayı kıracağız. Tamam arkadaşlar, ben hızlı bir şekilde odun kestikten sonra tekrardan geliyorum. Bir dakika, neredendi o? Burada değil. Tamam. Sanırım arkadaşlar videoyu durduramıyoruz. Ona bakayım dedim. Evet, video galiba durdurulmuyor. Her neyse, ben onu bir tuşa adamıştım ama hatırlamıyorum hangi tuş olduğunu. Bayağı bir acıktım, bir dakika. Zorluk normaldeymiş. Ben bunu bir kolaya alayım. Şunu da, bir dakika, gel bakayım sen bir şöyle. Tamam, bu şekilde dursun. Arkadaşlar büyük ihtimal gelecek, yani daha doğrusu yeni atacağım videoda böyle fazla uzamayacak. Siz de sıkılmış olmayacaksınız çünkü hani bir tuşu adadım, hangi tuşu adadığımı unuttum. Hatırlasam zaten şimdi videoyu durdurup hızlı bir şekilde evi yaptıktan sonra tekrardan başlatacaktım. Ve madene de zaman kalacaktı. Zaten videoyu fazla uzatmak istemiyorum. 15 ya da 12 dakika o civarda olacak videonun süresi. Her neyse, şuraları şu şekilde kapatalım.
Ve video programının bilmediğim çok fazla özelliği var. Şunları kır bir kır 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 hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi şuradaki eşyalarımızın hepsini bir alalım. Sen de gel bakalım. 9. dakikaya bastık arkadaşlar. Tamam, sizleri şöyle şuraya koyacağım hemen. Hızlı bir şekilde odunlarımı kesip tekrardan geleceğim. Evet, bu şekilde devam edeceğiz odun kesmeye. İnşallah 10 dakikada kesmiyordur. Hani buradan görüyorsunuz ama yani kendiniz video çektiğiniz zaman görüyorsunuz ama bilmiyorum yani kesiyor mu kesmiyor mu. Kesmiyorsa iyi. Evet arkadaşlar, kesmedi. Gerçekten iyi bir program çıktı. Büyük ihtimal ben bununla çok kolay LoL videosu çekerim. Her neyse. Şu şekilde bunun bir de render falan var arkadaşlar. Stream falan da yapacağım büyük ihtimal bu program sayesinde. Şöyle hızlı bir şekilde bunları da kıralım. Yani streaming özelliği falan da var. Bilmiyorum yani hiç sesime falan bakmadım. Umarım güzel gelmiştir. Arkadaşlar bu arada kullandıklarım da Razer video programı da galiba Razer'ınmış, öyle dediler. Tam olarak ismini hatırlamıyorum. İndirdim ama tam olarak ismini hatırlamıyorum. 2 gün oldu arkadaşlar indireli. Ve hiç kullanmadım. Test aşamasına falan sürdük. Güzel ses falan kaydedemedik ama inşallah bir videoda güzel ses vardır. Şunları da şu şekilde şey yapalım. Arkadaşlar video programı gerçekten güzel. Böyle mikrofonu istediğiniz zaman susturabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, videoyu durdurup kapatabiliyorsunuz. Sınırsız video kaydetme şeyi de var arkadaşlar. Direkt otomatik olarak bu program sayesinde stream de yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir program, hoşuma gitti yani. Şimdi şunu ilk öncelikle şöyle bir ikiye bölüp şurayı şöyle full odun alacağım. Burayı öncelikle bir yerleştirmek istiyorum. Şu saplingleri de toplayalım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir hızlı yukarı çıkalım şununla. Güzel, burada ineklerimiz falan da varmış. Yatağımız olmadığı için hızlı bir şekilde ben buraya Game Mode Keep Inventory çektim. Belki bir dakika, şimdi evi nasıl yapsak? Üstünü şöyle kapatsam. Bir dakika. Tamam, buna artık gerek kalmadı.
Bir dakika. Hızlı bir şekilde birazcık daha yapmak istiyorum şundan. Tamamdır. Bir stack daha var şundan zaten. Şunu da şöyle basalım, tamam. Şimdi umarım yeter arkadaşlar odunumuz. Şimdi bir dakika, nasıldı o? Şimdi buraya bir, buraya 2, buraya bir, buraya da şu şekilde 2, 3, şöyle 3, 4, şuraya da şöyle 4, buraya 5, buraya da 5, buraya şu şekilde 6. Tamam, şimdi Allah kahretsin. Anana. Arkadaşlar ölürsek çok kötü olacak bu bölümden. Tamam. Bu şekilde buradan da kurtulduk. Şimdi şunları şu şekilde. Bir dakika, yanlış mı yerleştirdim? Aynen. Şu şekilde bunları da böyle koyacağız arkadaşlar. Bir dakika. Şunu şu şekilde şuraya koyacağız. Buraya arkadaşlar normal blok koyuyoruz. Ondan sonra buraya bunun tersini tekrardan yapacağız. Oo, böyle olmadı. Tamam. Ondan sonra bunu şu tarafa doğru şey yapacağım. Bir dakika. Game mode'dan hemen bir çıkayım arkadaşlar yukarıya. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Şunları kıracağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Ben bu arada bakmıyorum 3 dakikaya. 15 dakika olmuş. Abone olmayı unutmayın. Ben bu evi tamamladıktan sonra zaten üstüne bir tane daha video çekeceğim. Stoklayacağım. Ondan sonra YouTube'a koyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.